Şimdi biz e, Şaphane Pazarlar Belediye Başkanları ile beraber Gediz Belediye Başkanı'nı da alarak ve Simav İlçe Başkanı'nı da davet ederek Simav Şaphane Pazarlar'ın ortasına bir organize sanayi bölgesi kurabilir miyiz diye çalışmalar içerisinde idik. Ve bu çalışmaların da müjdesini vermek, Simav'a da geçmiş olsun demek için Simav İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etmiştik. Bu ziyaretimizde yapmış olduğumuz konuşmaları yanlış anladılar ve e, Simav'ın bazı e, sorunlarını dillendirdiler. Biz de orada elimizden gelen hususları yaptığımızı ifade ettik. E, bu konuşmalar sırasında hatta organize sanayi bölgesi hakkında bilgi verme imkanımız bile olmadı. Daha sonra Sayın Şeref Kazcıoğlu'yla görüştük. Oradan ayrıldık. Şeref Kazcıoğlu'yla görüştük. Sanayi Odası Başkanı biliyorsunuz Simav'ın. Onun da fikrini aldık. Bu çalışmalar üzerinde orada yapmış olduğumuz konuşmaları, beyanatları Simav'ın Sesi gazetesi biraz maksatlı bir şekilde çarpıtarak e, gazetede neşretti. Ama bütün bunlara rağmen biz herhangi bir şey söylemedik. Bu sırada malum vekil efendim çıkarak bize dalaşmak suretiyle kendisini meşhur etmek gayreti içerisinde bir takım beyanatlarda bulundu. Bizim e, haksız olduğumuzu ifade etti ve yeterli Simav için çalışmadığımızı vurgulamak istedi. Halbuki biz Simav depreminin olduğu günden itibaren, Simav depreminin e, olduğu geceden itibaren Simavlıların yanındayız. Yalnız bu süreç içerisinde değil, e, malum vekil mevcut değilken bile biz iki bin üç yılından beri Simav'ın bütün sorunlarıyla ilgilenmiş bir insanız. Ve Simav'dan gelen her türlü yazılı müracaata, sözlü müracaata cevap vermişizdir. Bugün Simav'ın belediye başkanı bizden olmamasına rağmen Kasım Bey'den gelen bir talep olduğu zaman onu da yerine getirmeye gayret etmişizdir. Ama tabii Kasım Bey yerine bir AK Partili belediye olsaydı daha günü gününe sorunların intikal etmesi ve yerine getirilmesi mümkün olabilirdi. Bu yönüyle de Simav Belediyesi'nin önümüzdeki günlerde mutlaka AK Parti'ye geçmesi veya AK Parti tarafından seçimlerde kazanılarak alınmasını söylemiş olmamız sanıyorum ki Sayın Alim Işık'ı çok rahatsız etmiş ve kendi zafiyetini ortaya koymuştur. Çünkü tekrar orada belediye başkanlığını kazanacak veya tekrar milletvekili olabilecek bir varlık asla gösterememiştir. Çünkü milletvekilliği sadece Büyük Millet Meclisi'nde şov yapmaktan ibaret olarak bilmektedir. Veyahut da meclisin çalıştığı zamanlarda efendim P K K'nın partisi olan Barış Partisi ile ve C H P ile efendim sarmaş dolaş hafta içerisinde bütün onların önerilerini, bütün tekliflerini destek vermek suretiyle onlarla beraber çalışıp Kütahya'ya geldiğinde de milliyetçi kahraman geçinmek suretiyle bir iki yüzlü e, milletvekilliğiyle e, hayatını sürdüreceğini zannetmektedir. Halbuki bu halk tarafından anlaşılmıştır. Ve halkımız bu iki yüzlülüğe artık bir son verecektir. Hem belediyenin AK Parti'ye olmasını sağlayacak hem de Kütahya'dan AK Parti beş milletvekili çıkaracaktır. Büyük, e, e, oradaki B D P veya C H P'nin e, bizim e, bazı e, belediye başkanlarımızın veya Mehmet Sarıoğlu'nun başkanlığında hazırlanmış bir yazının basında çıkması üzerine de yine telaşlanmış ve halkın seçtiği bu arkadaşları avukatlıkla, yani onun bunun avukatlığını soyun, soyunan insanlar olarak değerlendirerek milletin seçtiklerine hakaret etmiş. Onları avukat durumuna düşürmüş. Tabii bu da çok ayıp, çirkin bir şeydir. Esas avukatlığı kendisi yapmaktadır. Burada bu belediye başkanlarının yapmış olduğu avukatlık bana karşı Alim Işık'ın yapmış olduğu saygısızlığa, edep dışı ifadelere karşı bir isyan olarak ortaya konulmuş cümlelerden ibaret. Ben cevap vermeye tenezzül etmedim, gerek görmedim ama onlar dayanamadılar ve bu cevabı yayınladılar. Bu bir Avukatlık değil, bu bir haksızlığa isyandır. Esas Büyük Millet Meclisi'nde M H P'nin kimin avukatı olduğu, kiminle beraber olduğu ve Türkiye çapında kime avukatlık yaptığını herkes bilmektedir. Onların yapmış olduğu bu avukatlıktan belediye başkanlarının yapmış olduğu avukatlık, eğer avukatlıksa daha şerefli bir avukatlık. Bunu e, ifade etmek isterim. Milletvekili olmak, burada burada efendim farklı davranışlar içerisinde olmak, mecliste başka türlü, halk arasında başka türlü olmakla mümkün olmaz. Bu millete önümüzdeki seçimlerde hesap verecek. P K K'nın temsilcileriyle, C H P gibi efendim bu milletin değerleriyle mücadele etmiş olan partilerle beraber nasıl kucak kucağa, koyun koyuna Büyük Millet Meclisi'nde bizimle nasıl mücadele ettiklerinin hesabını verecekler. Eğer milletvekili, gerçek bir milletvekili yapmak istiyorsa bir kere bu avukatlıktan soyulsun. Bundan vazgeçsin. Kendisine şunu da ifade etmek istiyorum bir abi olarak. Şov yapmasın. Önergelerle iki satır dilekçe yazmak suretiyle milletvekilliği yaptığını zannediyorsa aldanıyor. Yapacağı şey Simav'ın depremden sonra bizzat sorunlarıyla ilgilenmektir. Muhalefet partisi olmak demek sorunlarla ilgilenmemek anlamına gelmez. Bugüne kadar Alim Işık'ın ben Simav'ın bir sorunuyla ilgilendiğini hiç görmedim. Sadece şov yapmaktadır. Simav'ın sorunlarıyla ilgilenmeli. Bu sorunlarla ilgilenmede hatta bizden de yardım ve destek isteyebilir. Biz de severek gözümüzden kaçmış hususlar varsa onun Simav'ın lehine çözüm bekleyen sorunlarını getirmişse, ilgilenmişse biz ona destek vermeye de hazırız. Bize sorunlar muhalefetten geliyor, iktidardan geliyor diye bir ayrım biz yapmayız. Önemli olan Simavlı'nın menfaatidir ve onun sorunlarının çözümüdür. Sen bir kere milletvekili olarak Simav'ın sorunlarıyla ilgilenmek zorundasın. Hangi sorunu ilgilendiğinde hangi sorununu çözdün? Efendim ben muhalefetim, muhalefet olduğum için benim icra gücüm yok deme hakkın yok. Sorunları milletvekili arkadaşın olarak Bizlere, bakanlara aktarırsın. Onlar da gerekli cevabı sana verirler ve ciddi bir sorun varsa onu da çözerler. Şov yapmayı bırakması lazım ama kendisi bilir. İsterse bırakmasın. Sonunda zaten milletvekilliğini vekilliğini bırakmak zorunda kalacak. Çünkü bu millet iki yüzlü davranan, P K K'nın önergelerine evet oyu veren, M H P'ye artık bundan sonra rey vermeyecek. Bunun temsilcileriyle sarmaş dolaş mecliste çalışanlara ve C H P ile beraber bir gün üç defa önerge veren ve bu önergelerde devamlı meclis çalışmalarını e, aksatan, engel olan, e, pranga olmaya çalışan davranışlara ortak olan M H P'ye artık oy vermeyecek. Anayasa oylamasında bile biliyorsunuz e, C H P ile beraber oldu. Diğer partiyle beraber oldu ve anayasanın oylamasında hayır oyu çıkması için uğraştı. Evet oyu çıktıktan sonra da on iki Eylül mağduru olduğunu söyleyerek efendim müdahalede bulunacağını ifade ediyor. Yani genel başkanları bile iki yüzlü davranabiliyor. Tabii bu iki yüzlülüğü herkesten beklemek mümkün. Ama ben Alim Işık'ı biraz tanıyorsam artık bunlardan vazgeçmeli. Bunları söyleyecektim Hüseyin Bey.